Bu son karşılaşmamız olmayacak kan kardeşim.
Yunanistan'a mı gideceksin?
Mücadelenin devamı için yeni bir yapılanmaya ihtiyacımız var.
Hep böyleydin.
Nasıldım?
Kaybetmeyi asla kabullenmezdin. Çocukluktan beri. Bak, burada bizden başka kimse yok. Baş başayız. Yani numara yapmana da gerek yok. Kaçıyorsun diye mutsuzluktan ölüyorsun. Biliyorum.
Burada kimsenin olmasına gerek yok. Ben varım yeter. Ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor. Ve ağzımdan o laflar çıkarsa bir daha kalkamam.
Peki, öyle olsun. O zaman benden duy. Kaybettik. Kardeşim. Ve sen ülkeni, toprağını bırakıp kaçıyorsun.
Ben bu ülkenin tarihinde bir figürüm. Gazeteci olarak, küçük kaymaklı baskınındaki militan olarak, en aşağıdan başlayıp en tepeye çıkan adam olarak,
Ve en sonunda da ailesini alıp kaçan bir adam olarak.
mücadeleye daha doğru bir yerde devam edecek adam olarak.
Öyle diyorsan,
Senden bir isteğim var. Türkler bu adaya ikinci çıkartmayı yaptıklarında her yerde toplu mezar bulsunlar. Mücadelenin bitmediğini anlasınlar. Fakat gün bugündür. Başka şansın olmayacak.
bunu sen istedin diye değil. Kaçıp gitmeyi kendime yediremediğim, burada kalıp mücadeleme devam ettiğim için yapacağım.
Apollon, Enosis 100 ila 200 yıl ertelendi. Türk askerinin postalının değdiği bu toprakta kalmanın başka bir anlamı yok. O yüzden mücadeleye Avrupa'da devam edeceğim.
Savaştan kaçan bizden değildir. Artık kardeş değiliz.
Ne dememi istiyorsun? Kaybettik dememi mi? Başaramadık dememi mi?
Hayır. Burada kalıp benimle omuz omuza çatışmanı, bu adada ölmeyi istiyorum.
Hayat bir tane ve en değerli şey. Ama illa benden duymak istiyorsan kan kardeşim, o döktüğün kanın hatırına söyleyeyim. Yenildik. Bu savaşı kaybettik. Şimdilik.